Kar nasıl yağar? Kar, gökyüzündeki bulutlardan düşen donmuş su damlacıklarıdır. Birinci, hava soğuyunca gökyüzündeki bulutların içinde minik su damlacıkları oluşur. İkinci, bu damlacıklar çok soğuk olursa donar ve minik buz kristallerine dönüşür. Üçüncü, buz kristalleri birleşir, büyür ve kar taneleri haline gelir. Dördüncü, ağırlıkları arttığında yavaş yavaş yere düşerler. Eğer hava yeterince soğuksa yağmur değil, kar olarak yağarlar. Kar taneleri neden altı köşelidir? Her kar tanesi altıgen, altı köşe şeklindedir ama her biri birbirinden farklıdır. Çünkü bulutlarda oluşurken her tanecik farklı bir yol izler ve bu da şekillerini değiştirir. Kısaca, su buharı plus soğuk hava, kar tanesi. Hava çok soğuk değilse yağmur. Hava çok soğuksa kar. Bu tarz videolar hoşuna gittiyse kanalıma abone olmayı unutma.